Baba sen de oyun oynayalım mı?
Ne oyun oynayacağız?
TAŞ KAĞIT MAKAS.
Ne?
TAŞ KAĞIT MAKAS.
Oynayalım da ne isteyeceksin karşılığında?
Telefon.
Yapma ya.
Alayım mı?
Olur mu? Düşünmem lazım. Olur mu acaba?
Hı hı.
Telefon çok mu istiyor?
Evet.
Olur.
Evet.
Hadi bakalım. Taş kağıt makas mı?
Hı hı.
Bir, iki, üç. Kağıt makas.
Anne yaptım.
Taş kağıt.
İki.
Aa, tıkıt kestin.
En ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Evet ama öbürünü ben kazandım, bu gitti, ben kazandım değil mi?
Üçü gitti, bir iki kaldı.
Biri gitti, iki kaldı.
Hayır.
Biri gitti, iki kaldı.
Üçü gitmedi.
Hayır. Bir tane sengisi gitti. Birincisi
Beş kaldı.
evet. Ben kazandım. Hem de bir tane.
Sen kazandın. Tamam, hem de bir tane.
Hadi gene.
Hadi bakalım. Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas desenize.
Taş, kağıt, makas.
Tik tik.
Tık tık yine kesti.
Kazandı.
Kazandı.
İki tane yaptım böyle.
İki tane yaptın.
Hı hı.
Telefon gidiyor.
Gitti zaten.
Taş, kağıt, makas.
Telefon gitti.
Taş, kağıt, makas. Kırdım.
Telefonu kazandı ama.
Hadi.
Kazandın mı sen?
Kazanmadım.
Kazanmadı da beşi beş yapacağız biz.
Evet, bir tanesi
Biz de beş yapacağız. Değil mi? Kaçtık kaldı kaç? Hatice.
bir bu kaldı. Ben
Kim kaldı?
ben aldım, ikimiz aldık. Şimdi ha.
Yok yok, ikimiz de ölmedik. Ben bir kere yandım. Yok, ben sen iki defa kazandın, ben bir defa kazandım.
Evet. Hı hı.
Kaldı iki defa.
Hı hı.
Taş, kağıt, makas.
Hı.
Taş, kağıt, makas.
Hı hı. Peki.
Tık <laughs> kazandın. Kaç kaldı? Bir mi?
Ben kazansam.
Ne kadar kazandın?
Bakalım.
Sen bu kadar kazandın.
Evet. Burada gidelim mi?
Yok. Sen bu bir kazandın, bu iki kazandın, bu üç kazandın. Ben bir kaybettim, bir kaldı.
Hı hı.
Bunu kazanan telefonu alıyor. Tamam. Hadi.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hı hı.
<laughs> Ben kazandım. Sayalım, dur dur, sen kazanmış olabilirsin. Sayalım şimdi. Getir parmağını. Bir sen kazandın. İki sen kazandın. Üç sen kazandın. Bir ben kazandım. Bir ben kazandım. Hangisi çok?
Bu.
Yok. Hangisi çok? Say bakalım.
Bu.
<laughs> Sen kazandın. Üç tane yani.
Evet.
Aferin, çak bakalım.